Merhaba dostlar, ben İpek Kobaner. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Esseni cemaatinden söz edeceğim. Bu cemaat, Filo'nun anlatımına göre Yahudiye'nin birçok kentinde büyük gruplar halinde yaşıyordu. Kumran yazıtlarından yaşantılarının detaylarını öğrendiğimiz bir cemaat yapısı. Dönemin Yahudilerinin zulmünden kaçmak için yaşadıkları bölgeden ayrılırlar. Kendilerine de Yehat olarak ad verirler. Bu ismi anlaşmayı bozanlardan, yani Yahudilerden kendilerini ayırmak için seçmişlerdir. Anlaşma da Tanrı ile yapılan anlaşma anlamındadır. Bu konuyu video içinde detayıyla anlatacağım. Ancak son zamanlarda gerçekten böyle biri yaşadı mı yoksa hiç yaşamadı mı? Hatta aslında böyle biri yoktu diye bahsedilen İsa Peygamber'in hayatının detaylarının Esseni cemaatinin başı olan Sıddık Mürşid'in hayatı ile olan inanılmaz benzerliği konumuz olacak. Ve yine birbirine benzer işler yaptıklarını Kumran yazıtlarının bilgilerine dayanarak anlatacağım. Ama öncelikle Esseniler kimdi ve nasıl yaşarlardı? İşte bu soruların cevabına şöyle bir bakalım. Filistin topraklarında ama özellikle Kudüs'ün otuz kilometre doğusunda Ölüdeniz'in yani Lut Gölü'nün kuzeybatı yakasında kümeler halinde yaşıyorlardı. Milattan önce ikinci yüzyıl ile milattan sonra birinci yüzyıl arasında varlığını sürdüren, münzevi bir hayat yaşayan Yahudi mezhebine bağlı insanlardı bunlar. Esseni kelimesi Yahudi filozof Filo'ya göre azizler anlamına gelmekteydi. İşte Filo da milattan önce yirmi ile milattan sonra elli yıllar arasında yaşıyor. Bazılarına göre ise dindarlığı ve zahitliği ifade ediyordu. Çeşitli kaynaklar ve bilgiler ışığında bu dini cemaatin dördüncü Antiochus'un yani milattan önce yüz yetmiş beş yüz altmış dört dördüncü Antiochus'un Yahudilere karşı giriştiği zulümden kaçanlar tarafından Makkabiler isyanından da önce kurulduğu düşünülür. Roma'nın milattan sonra yetmiş yılında Kudüs'ü işgaline kadar Yahudi tarihine ilişkin kaynaklar yetersizdi. Bu nedenle Esseniler dönemi Hristiyanlık tarihinin erken döneminin anlaşılmasını engellemiştir. Bu dönemin ve bu topluluğun araştırmasının gündeme gelişi bin dokuz yüz kırk yedi yılında Ölüdeniz'in kuzeybatısında yer alan Kumran harabelerinde bulunan ve Ölüdeniz yazmaları olarak bilinen tomarların bulunuşu ile olmuştur. İki çocuğun bir mağarada, çocuklar biliyorsunuz her yeri karıştırırlar, onlar bir mağarada çömleklerin ve çeşitli kapların içine saklanmış keçi derisinden ve papirüsten mamül on binlerce tomarı buluşu hem Yahudilik hem de Hristiyanlık tarihinin pek fazla bilinmeyen dönemlerinin anlaşılması ve aydınlatılması bakımından çok önemli olmuştur.
Ondan fazla mağaradan sekiz yüz elli civarında tomar çıkar. Yedi nolu mağaradan çıkan Grekçe tomarların dışında hepsi İbranice ve Aramice'dir. Yani bölgenin dili burada kullanılmıştır. Biliyorsunuz Hazreti İsa'nın da dili bu dil. Kumran harabelerinde bulunan eşyalar ve yakılmış palmiye külleriyle de yapılan karbon on dört testleri bunların altmış altı yılı civarında kullanıldıklarını da ortaya çıkarmıştır. Böylece bu cemaatin hangi yıllarda orada yaşadıkları da anlaşılır. Cemaat kesin olarak Essenilerdir. Onlara ait yazıtların bir kısmı eski ahit fragmanlarından meydana geldiğinden Kitab-ı Mukaddes'in tarihinin yeniden değerlendirilmesinde önemli bir kaynak olmuştur. Ayrıca eski ahit apokrifası olarak kabul edilen bazı metinlerde bunların arasında bulunmuştur. O güne kadar hiç bilinmeyen metinlerde ortaya çıkmıştır. Bunlar Esseni cemaatinin inanç ve ibadet esaslarının yer aldığı metinlerdir. Milattan sonra elli yılından önce olan bir Grekçe metin fragmanının bulunması bir de başka bir bilgiyi daha verir. Bu bilgi de fragmandaki yazının Markos İncil'inin altıya elli iki ve elli üç cümleleri olduğudur. Bu durumda Esseniler sadece Tevrat'ı değil, İncil metinlerini de okuduklarını bize gösterir. Esseni cemaatine ait en değerli toplu bilgi ise Roma İmparatorluğu'nun Kudüs'ü işgal ettiği dönemde milattan sonra yetmişlerde yaşayan Yahudi tarihçi Flavius Josephus'un Yahudilerin Savaşı adlı eserinden alırız. Essenilerle ilgili anlatacaklarımın büyük bir kısmı bu bilgilere dayanır. Ayrıca Ölüdeniz yazmalarından inançlarını ve e, ibadetlerini ve düşünce biçimlerini de anlamak için yararlanacağız. Cemaat kendini İsmailoğullarından seçilmiş bir topluluk olarak telakki eder. Kendilerini muktedirler, tövbekarlar, fakirler, sıddıklar, azizler, Tanrı tarafından seçilenler olarak adlandırıp farklı farklı gruplar oluştururlar. Milattan sonra birinci yüzyılda dört bin nüfuslu Esseniler hiyerarşik bir düzenle yaşıyorlar. dört bin nüfusa sahipler ve hiyerarşik bir düzenle yaşıyorlar. Bu düzende herkes kendi üstünü tamamıyla itaat eder. Yani bir kendinden bir üst düzeyde olana tamamıyla itaat etmektedirler. Büyük günah işleyenler cemaatten dışlanırlar ve bunlar sonunda acınacak hale gelirler. Cemaatten atılanlar ise kimseden yiyecek alamaz, ancak buldukları bitkileri, otları yer ve sonunda da açlıktan ölürdü. Yani dönem acımasız bir dönem anlaşılacağı üzere. Bazen yeterince cezalandırıldığına inanırlarsa da ölmeden önce tekrar içlerine alırlardı. Cemaat kıdemine göre dört gruptan oluşurdu. Kendine yeni bir üyenin dokunduğu eski bir üye kirlendiğini düşünerek hemen yıkanıp temizlenirdi. Sanırım kendi kutsiyetlerinin bozulduğunu düşünürlerdi. Yani bu benim düşüncem.
Cemaat üyeleri idarecilerinin izni olmadan akrabalarını bile görüp onlara yardım edemezlerdi. Essenilerin hayat tarzlarına da şöyle bir bakalım isterseniz. Daha çok el sanatları ve çiftçilik yaparlardı. Yiyecek ve içecekleri ve hemen hemen her şeylerini de ortak kullanırlardı. Ticaretleri de kendi işlerinde yapılırdı. Ellerinde ne varsa herkesin ortak malıydı. Kimse aşırı zengin ya da aşırı fakir olamaz. Mesafesiz ve kanaatkardı. Yetkili kişiler tarafından edinilen malları aralarında bölüştürülürdü. Ayrıca kurban kesmez ve et yemezlerdi. Beyaz keten cinsi elbiseleri vardı. Hiçbiri yünlü kumaş giymezlerdi. Muhtemelen et yemedikleri için olsa gerek. Silah kullanmazlar ve imal etmezlerdi. Çünkü savaşa da karşıydılar. İşlerinden biri hasta olunca da yine kendileri hastaya kendi kendilerine bakarlardı. Evlilik karşıtıydılar. Kadınların vefası konusunda şüpheciydiler. O nedenle evlat sahibi olmak için evlat edinme yoluna giderlerdi. Bu bilgileri de yine Filo'dan, yani dönemin önemli tarihçilerinden Josephus'tan ve Pliny'den ulaşıyoruz. Yalnız Josephus içlerinden bir grubun evlenebildiğini de yazıyor. Bunlar da yani hani çocuk sahibi olmak için. Bu evlenenler eşleri hamile kaldıktan sonra onlara yaklaşmıyor. Böylece sadece çocuk için evlenmiş olduğunu da göstermiş oluyor. Bu insanların uzun yaşadıkları da söyleniyor. Yaklaşık iki yüz yaşına kadar yaşıyorlarmış. Kayıtlar öyle yemiş. Bu uzun yaşamları sade, düzenli bir hayat sürmelerine ve bitkisel beslenmelerine bağlanıyor. Hani vejeteryanlar için belki de iyi bir haber. Müthiş bir iman güçleri olduğu da söyleniyor. Başlarına gelecek hiçbir şeyden korkmuyorlar. Ruhlarının dayanıklılığı nedeniyle şerefli bir ölümü üstün bir ölüm olarak görüyorlar. Romalılarla yapılan savaşın sonucunda büyük zulümler görüyorlar. Roma idaresi onlara hakaret etmek amacıyla yasak olan şeylerden yemeleri için yoğun işkence uyguluyorlar. Ancak onlar ne ağlıyorlar ne de isyan ediyorlar. Acılar içinde seve seve ölüme gidiyorlar. Esseni inancına baktığımızda kaderci bir yapı olduğunu da görüyoruz. Dualist kozmolojiye inanıyorlar. Onlar ya nura yani ışıklı tarafa ya da zulme karşı karanlık tarafa aittirler. Yani bir grubu ışık, bir tarafı karanlığa ait. Nurlar Prensi ile Zulmet Prensi'nin arasında daimi bir mücadele söz konusudur. Yani her insan içerisinde olan iyilik ve kötülüğün çarpışması gibi bir şeyden bahsediyorlar. Meleklere inanıyorlar. Melekleri görevlerine göre adlandırıyorlar. Işıklar Prensi, karanlık meleği, gerçek meleği, tahrir meleği, şeytan, bir de muhafız melekleri var. Bunları da tanıyacaksınız: Cebrail, Mikail, Rafael ve Suriel.
Mesih'in geleceğine ve ahirete de inanıyorlar. Öldükten sonra dirileceklerine, iyilerin mükafatlandırılıp kötülerin cezalandırılacağı inançları da var. Onlara göre ruh her zaman ölümsüzdür ve ebedi olarak yaşar. İnsanın herhalde bu ölümle baş etmesinin en temel yolu. En baştan beri insanlar ruhlarının ölümsüz olduğuna inanıyorlar. Burada da aynı şeyi görüyoruz. Ruhun bedenlenme serüveni için ayrı bir inanışları var. Ruh olağanüstü bir çekimle bedenle birleşiyor ve işte o andan sonra da o beden o ruhun hapishanesi oluyor. Bunu tasavvuf içerisinde çok detaylı olarak duyuyoruz ve duyacağız da ama ilk başlangıç noktalardan bir tanesi de bu anlatım. Ancak bu beden teninin esaret zincirinden kurtulan ruhlar uzun bir kölelikten kurtulmuş olarak yüksek mertebelere çıkarlar. Yani ölümden sonra yüksek mertebelerde güzel bir hayatın olduğu inancı demek ki burada var. Ruh erdemli ya da erdemsiz bir hayat sürmesine göre yaptıklarının karşılığını görecek. Yani azap da mükafat da ruhen görülür. Bedenen değil. Hani kabir azabı gibi anlatımların bu Esseniler tarafından inanılmadığını da görmüş oluyoruz. Ruhen cezalandırılacak. Beden, bedenen değil. Cennet ise okyanusun ötesinde ve erdemli ruhlar için bir ikamet. Orada sıcak, soğuk, yağmur yok. Harika bir hava, hava ve rahatlatıcı rüzgarlar var. Suçlu ruhları ise karanlık soğuk çukurlarda azap çekiyorlar. Yani onlar cehennemdedir. Böylece Esseniler ruhun ölümsüzlüğünü söylerken iyi ve kötü davranışların karşılığını göreceklerini de vurguluyorlar. Emil Puch'a göre kurban metinlerinde ölülerin dirilişi de belirtilir. O hüküm gününde kötüler ebedi cezalandırılacak, salihler yani doğrular ise dirileceklerdir. Ama eski bedenlerine dönmeyeceklerdir. Çünkü Tanrı onları yeniden yaratacaktır. Semaya yükselen salih kişi meleklerle birlikte olur. Hatta onların bile üst seviyesine çıkabilir. Peki Essenilerde ibadet nasıldı? Bu insanlar nasıl ibadet ediyorlardı? Cemaatin yani sadece Yahudi kutsal kitabını değil, aynı zamanda İncil'i de okumuş olduğu belli. Hazreti Musa şeriatına uyuyorlar. Günde üç defa boy abdesti alıp ibadet ediyorlar. Biz bunu daha sonra, daha öncesinde de görüyoruz bu ibadet şekillerini. Yani boy abdesti alıp ve bir suda yıkanıp sonra ibadet etmeyi sabilerden bu yana görüyoruz aslında. Yemek yemeleri de bir ibadet seremonisi. Buna baktığımız zaman sofra ahirette Mesih ile yapılacak olan şölenin temsili hali. Güneş doğuncaya kadar konuşmazlar. Sonrasında da dua ederler. Duadan sonra da işbaşı yaparlar. Öğlene doğru boy abdesti alıp temiz giysiler giyip yemek için toplanırlar. Bunu günde iki defa yaparlar ve hem başında hem de sonunda dua ederler. Hazreti İsa ve Sıddık Mürşid arasındaki benzerliklere bakacak olursak, biraz orayı da inceleyelim isterseniz. Kumran cemaatinin başı olarak bilinen Sıddık Mürşid ile Hazreti İsa arasında bir bağ kurarlar.
Esseni cemaati ile ilk dönem Hristiyan cemaatinin teşkilatlanma yapıları benzerlik gösteriyor. Efendileri yöneten on iki kişiyle İsa'nın on iki havarisi benzerliği dikkat çekicidir. Matta İncil'inde Hazreti İsa sınanmak için çöle götürülür. Bu gittiği yerin Kumran'daki Esseni cemaati olduğu da düşünülür. John Marco Allegro'ya göre Hazreti İsa'nın bazı hasletleri, özellikle çarmıha gerilmesi milattan önce seksen sekiz yılında Makkabi Hanedanı'ndan Alexander Jones tarafından çarmıha gerilen Kumran cemaati lideri Sıddık Mürşid'in başına gelen olayla aynıdır. Bu olayın Hazreti İsa'ya mal edildiği bazı Hristiyan cemaatleri tarafından da söylenir. Yine önemli bir Hristiyanlık figürü olan Vaftizci Yahya'da mütevazı, içine kapanık münzevi bir hayat sürer. Esseniler gibidir ve çölde yaşar. Hem Matta hem de Luka İncil'i onun dünyadan elini eteğini çekmiş halinden bahseder. Yahudiliğin zalimleştiği bir dönemde yeni peygamberin Yahudilik uygulamalarına rahatsızlık duyup onlardan ayrılan Essenilerin arasından çıkması aslında şaşırtıcı değildir. Milattan önce ikinci yüzyılda tapınaklardan sürülen isyancı rahiplerin de Essenilerden olduğu düşünülür. Milattan önce üç yüzlere kadar giden yazmalarda yaratılış, Levililer, Mısır'dan çıkış, Yeremya gibi konularda İbranice ve Aramice kağıt, deri ve bakır plakalarda kırk bin adet el yazması bulunur. Bunlar beş yüz kitap yapar. Yahudiler kovduk deseler de Esseniler kendileri ayrılmış olmalıdır. Parşömenleri o günün Yahudi önderlerinin zalimliklerini anlatır. Evet, bugün sizlere Essenilerden bahsettim. E, bu haftalık bu kadar. Bir dahaki hafta görüşünceye kadar hoşça kalın.